Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta en eğlenceli iki tane şey göstereceğim arkadaşlar ve nasıl yapıldıklarını göstereceğim. Arkadaşlar, ilk öncelikle bu Luna Parklarda gördükleriniz eğlenceli şu atları binme şeyi var ya, onu göstereceğim. Şu an ismi aklıma gelmedi. Arkadaşlar, ilk öncelikle bir binelim. Şöyle binip arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz. Arkadaşlar, peki bunun nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi. Arkadaşlar, gerekli malzemelerimiz bir tane kırmızı hani halı, fark etmez rengi, ray, redstone bloğu, sonra tren, sonra at yumurtası, sonra elektrikli ray. Arkadaşlar, size kısaca bir şey şurada göstereceğim. Arkadaşlar, bunu şöyle kırıyorsunuz. Ben size kısa yapacağım. Çünkü daha birkaç tane daha şey göstereceğim. Arkadaşlar, şunu şöyle koyuyorsunuz. Ondan sonra şunları şöyle şunları kırmayacaktım. Dur bir dakika. Şunun yerine şunu koyalım, bir şey olmaz. Sonra şöyle şöyle. Dur şöyle koyalım. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Arkadaşlar, şu an minik de olsa bir şeyimiz oldu. Dairemiz oldu. Dur şöyle yapalım. Arkadaşlar, minik de olsa bir dairemiz oldu. Arkadaşlar, şimdi bunu buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra bu atı alıyorsunuz. Şuraya ittiriyorsunuz. Sonra üstüne halıları koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın atı daha döndürmeden halıları koyun arkadaşlar. Çünkü dönünce çok zor oluyor koyması. Şimdi şunu hareket ettireceğiz. Oyna. Şöyle. Bakın artık gitmeye başladı. Arkadaşlar, bunun üstüne binebilirsiniz eğer takarak. Evcilleştirin. Üstüne eğer takın. Bu da böyle eğlenceli bir tane şey olabilir size. Arkadaşlar, uzaktan güzel göründüğü şeyi göstereceğim şimdi. Bu adamlar zıplıyor fark ettiyseniz burada. Arkadaşlar, içinde böyle minik bir mekanizma var. Bunu ben yaptım. Bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar, gerekli malzemelerimiz, bir dakika şunları şöyle atalım. Bunları atalım. Şu an bunlara işimiz yok. Bunlar redstone tozu, sonra gözlemci, sonra bir de dağıtıcı. Alev ateş yükünü boş verin. Bir de slime lazımdı, bir dakika. Şunu diyek şöyle yapalım. Balçık bloğuydu galiba, ben öyle hatırlıyorum. Evet. Balçık bloğu. Arkadaşlar, ilk başta şunun nasıl çalıştığını göstereceğim size. Bakın bunun burası, yani gözlemcinin burası buraya gelecek. Öbür gözlemcinin de şuraya gelecek. Bunu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın sonsuz enerji.
Arkadaşlar bunu yapmak için havadan adam atın. Havadan adamı bıraktım, zıplamaya başladı. Ben şimdi size daha iyi anlatmak için size bu olayı anlatayım 2 dakika. Arkadaşlar bakın. Bunu böyle koydunuz gözlemciliğe. Sonra bir de bunu şöyle koyacaktınız. Bir dakika. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika dur, şöyle mi? Yok pardon, yanlış koymuşum, kusura bakmayın. Şöyle koyacaksınız. Böyle koyacaksınız. Bunu şöyle ve sonsuz, bir dakika. Ha, sonsuz oluyor arkadaşlar. İşte üstüne şey götürüp şu balcık bloğu, şunu sonra şu şeyi götürürseniz bu da olur. Arkadaşlar ben şöyle bir şey koydum. Bu adam diyor ki ben Zamor'um. Bunu nasıl öldürebiliriz? Bunu daha iyi işe yaramaları için, hani sadece bu adamı zıplatmak için değil. Mesela başka şeyler de atabiliyoruz. Örnek göstereceğim. Mesela ben Zamor'um diyor. Çakma Zamor ya arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bunu böyle. Bunu da böyle. Sonra şöyle koyup gene sonsuz oluyor arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız şey çok önemli. Balçık bloğunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Ya tabii başka bir blok da olur, sıkıntı yok. Bunu şöyle koyuyorsunuz adama denk gelecek şekilde. Mesela bunu böyle koyuyorsunuz. Bir daha bunu böyle koyuyorsunuz. Bakın sonsuz enerji. Şimdi bir dakika, şu domuzun ölmesini istemiyorum. Domuz git buradan. Çünkü ateş gelecek şimdi, ölmesin. Şimdi arkadaşlar bu mesafeden uzaktan bir şekilde böyle bakın böyle şey ateş atabiliyoruz arkadaşlar. Bunu evinizin yanına koyabilirsiniz. Mesela zombilerden korunmak için ya da mesela güzel görünmesi için böyle şeyler de yapabilirsiniz. Adeta baksanız arkadaşlar, sanki füze atıyoruz. Bunu da burada öldürüp eğlenceli bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çeşit videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a